Dağlar girer.
Hasret çektim,
Bazen yolları ayrı düşer.
Seni sevdim.
Ama hiç birbirlerinden vazgeçmezler.
Eşkimi tezele, şiire gazele, gönül verdim şiire.
Uzak şehrin soğuk rüzgarları bu kez sadece mevsim değişikliğini değil, insanların kalplerindeki fırtınayı da taşıyordu. Her şey Ela'nın şehre geri dönmesiyle yeniden başladı. Yıllar önce ardında bıraktığı acılar, şimdi daha keskin bir biçimde karşısına çıkmıştı. Onun dönüşü sadece geçmişle yüzleşmek değil, aynı zamanda yeni bir dönemin başlangıcıydı. Ela, bir zamanlar aşkla bağlandığı, sonra nefretle ayrıldığı Demir'in kurduğu bu şehirde artık yabancı bir misafir gibiydi. Fakat şehir hala onun adını fısıldıyordu. Her sokakta, her köşe başında onun geçmişine ait bir iz vardı. Demir'in sessiz ama derin bakışları hala insanlara korku ve saygı veriyordu. Şimdi ise o gücün zirvesindeydi. Ama içinde bir boşluk vardı. O boşluk yalnızca Ela'nın bıraktığı yerdi. Ela'nın gelişi Demir'in kurduğu düzeni sarsmaya başladı. Herkes bu dönüşün arkasında bir intikam mı yoksa yeniden doğan bir aşk mı olduğunu konuşuyordu. Şehirdeki herkes geçmişte yaşananların yeniden canlanmasından korkuyordu. Çünkü ne zaman aşk ve intikam bir araya gelse, uzak şehirde kan dökülmeden hiçbir şey bitmezdi. Demir, Ela'nın dönüş haberini duyduğunda eski yaraları bir kez daha açıldı. Ama bu kez o aynı adam değildi. Geçmişte kalbini kaybetmiş, şimdi gücünü kazanan biriydi. Onun için artık duygular değil, sonuçlar önemliydi. Fakat Ela'nın gözlerindeki o tanıdık acı, Demir'in bütün planlarını altüst etmeye yeterdi. Ela, uzun zaman boyunca içindeki korkularla yaşamıştı. Şehre dönerken sadece geçmişini değil, babasının gizemli ölümünün ardındaki sırları da çözmek istiyordu. Demir'in bu olayla ilgisi olduğuna dair güçlü şüpheleri vardı. Ancak ne kadar yaklaşsa da her ipucu onu hem gerçeğe hem de eski duygularına biraz daha yaklaştırıyordu. Bir yanda aşkın bıraktığı yaralar, diğer yanda intikamın getirdiği karanlık. Ela'nın kalbi bu iki güç arasında sıkışmıştı. Her gece geçmişin yankıları kulağında çınlıyordu. Aşk affeder mi, yoksa yok eder mi? Şehirde bir sessizlik vardı, fırtına öncesi sessizlik. Demir'in en yakın dostu Rüzgar, bu sessizliği bozan ilk kişiydi. O, Ela'nın geri dönmesinin sadece duygusal bir mesele olmadığını biliyordu. Uzak şehirde gizli bir savaş başlamak üzereydi. Güç, para, itibar ve kalplerin savaşı. Herkes kendi tarafını seçmek zorundaydı. Ela, annesinin yıllar önce bıraktığı eski bir mektup buldu. O mektup, Demir'in geçmişte yaptığı bir ihaneti açığa çıkarıyordu. Bu ihanet sadece Ela'nın ailesini değil, tüm şehri etkileyen bir karanlığın başlangıcıydı. O andan itibaren Ela'nın içinde bir karar doğdu. Ya her şeyi yakacağım, ya da kendimi. Demir, Ela'nın gerçeği öğrenmeye başladığını anladığında, kontrolü elinde tutmakta zorlandı.
Onun gücü artık duygularına karşı bir kalkan olamıyordu. Ela'nın her adımı, Demir'in geçmişte sakladığı sırları bir bir ortaya çıkarıyordu. Yeni dönem başlamıştı ama bu dönem, ne sadece aşkın ne de sadece intikamın zamanıydı. Bu dönem, ikisinin birbirine karıştığı, kimin kazandığını kimsenin bilemediği bir dönemdi. Uzak şehrin gökyüzü griye büründü. İnsanlar, yaklaşan fırtınanın farkındaydı. Ela ve Demir, geçmişin zincirlerinden kurtulmadan geleceğe adım atamayacaklardı. Ancak bazen bazı savaşlar kazanmak için değil, tamamlanmak için yapılır. Ve o gece şehirde ilk kez iki farklı kaderin yolları yeniden kesişti. Aşk mı kazanacaktı, yoksa intikam mı? Hiç kimse bilmiyordu. Ama bir gerçek vardı, uzak şehir bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. Yeni dönem artık başlamıştı.